Haber merkezine devam ediyor sevgili seyirciler. Gündem Suriye, Suriye ile ilgili gelişmeler, Amerika'nın müdahale olasılığı ve bundan sonra bölgedeki gelişmelerin neler olabileceğine yönelik tartışmalar devam ediyor. Medyada genel olarak bir savaş kışkırtıcılığı söz konusu. Bu savaş kışkırtıcılığı manşetlere de e, yansıdı. Hatta o kadar ki e, Amerika'nın tüm dünyanın hakim olduğu adeta kabul edildi ve attığı her adımda bu e, süreçle birlikte, bu bakış açısıyla birlikte işte oraya ceza verdi, e, bilmem e, şunun bedelini ödetiyorlar şeklinde manşetler vardı. E, bütün bu süreçle birlikte tabii e, komşularla kardeşlik ölçüsünde adeta yurtta sulh, cihanda sulh ilkesi çerçevesinde e, açıklamalar da geliyor. Biraz e, buna da değineceğiz programımızın e, bu e, bölümünde. Ee, Ankara'da değerli bir konuğumuz var. İşçi Partisi Ankara İl Başkanı Sayın Osman Yılmaz. Ankara stüdyomuzda konuğumuz. E, sürecin başından beri e, çok net ve sert tepkiyi e, veren e, partilerden İşçi Partisi. E, bundan sonraki yol haritasında e, bu savaş kışkırtıcılığı ve benzeri açıklamalara yönelik olarak nasıl bir tavır sergilenecek onu e, öğreneceğiz. Çünkü otuz Ağustos Zafer Bayramı'na da E, iştirak etti biliyorsunuz bu süreç. Hem otuz Ağustos Zafer Bayramı e, etkinlikleri hem de e, Türkiye-Suriye arasında gerçekleşen bu son süreçteki e, sert ivme ve Amerikan müdahalesi e, tartışmalarıyla birlikte A K P hükümetinin verdiği destek ve medyanın e, buna tuttuğu çanağı e, birlikte değerlendireceğiz. E, Sayın Yılmaz, Ankara stüdyomuza hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Can, iyi yayınlar.
Ee, Sayın Yılmaz, isterseniz bu noktaya nasıl geldik? Belki oradan başlamakta fayda var. Ee, Suriye müdahale tartışmaları e, gündeme bu hafta bomba gibi düştü. Ee, özetle Amerika'nın e, siz müdahale edebileceğini düşünüyor musunuz? E, ve e, bu anlamda nasıl bir değerlendirme yapıyorsunuz?
Evet. Şimdi Can, dünya dengeleri açısından baktığınız zaman Amerika'nın bölge Suriye özelinde bölgeye müdahale etmesinin çok ciddi zorlukları var. Bir kere karşısında İran gibi, Rusya gibi, Çin gibi ve bölge ülkeleri Irak gibi ve Türkiye'yi de Türkiye halkı olarak Bu saydığımız listeye dahil etmek lazım. Bir A K P iktidarını ayrı tutarak söylüyorum. Bu müdahaleye karşıdır. Bunun ötesinde Amerika'nın ciddi sıkıntıları, zorlukları da vardır. Fakat bu zorlukların yanında bir çılgınlığa, bir maceraya da sürüklenip böyle bir müdahaleye elbette ki girişebilir. Ama bunun ihtimalinin giderek zayıfladığını da bugün gün içerisinde yaptıkları açıklamalardan da çıkarıp değerlendirebiliyoruz. Fakat Amerika bölge ülkelerine yönelik müdahale, zaten Suriye'ye aslında yaklaşık iki yıla yakın bir süredir, bir buçuk yıla aşkın bir süredir zaten bir müdahale söz konusuydu. Yani Amerika tarafından desteklenen, Amerika'nın çıkarları doğrultusunda Suriye'de bir iç kargaşa çıkarmaya çalışan, Türkiye'nin, Katar'ın, Suudi Arabistan'ın finansmanı ve lojistik desteğiyle yürütülen bir üstü örtük bir saldırı zaten vardı. Şimdi bunu bir ileri aşamada bir hava saldırısıyla bu işi devam ettirmek istiyorlar. Böyle bir çılgınlığa girişebilirler mi? Siz de belirttiniz. Türkiye özellikle A K P iktidarı ve ona yandaş basın diye tarif edeceğimiz basın özellikle buna ciddi bir çığırtkanlıkla işte müdahale edilmesi lazım. Bir daha önce Irak'ta benzer senaryosunu izlediğimiz bir kimyasal silah kullanımı yalanıyla ciddi bir dezenformasyon ve bilgi kirliliği yaratarak bir basınç oluşturmaya çalışıyorlar Türkiye toplumunda da. Fakat Türkiye kamuoyu açısından koparılan bu çığlıkların, bu bağırışların, çağrışların Türkiye halkında bir ikna edici bir sonuç vermediğini de söyleyebiliriz.
Bir e, müdahalenin verebileceği sonuçlar da bir yandan tartışılıyor. Özellikle e, bölge ülkeleri, İran'ın çok net ve sert tepkisi var. Hizbullah kartıyla birlikte İsrail'e hedef gösterdi. E, Suriye, biz e, böyle bir müdahale olursa Türkiye'ye değil İsrail'e yöneliriz e, açıklaması yaptı. E, bir müdahalede bölge dengeleri açısından nasıl bir atmosfere girilir? E, savaş e, bir noktada yayılır mı? E, böyle bir endişeyi paylaşıyor musunuz ya da böyle bir öngörüde bulunmak mümkün mü?
Şimdi bakın, Suriye çok kararlı bir şekilde bu müdahale tartışması yapılırken de Vietnam'dan kötü olurlar, Vietnam'dan daha beter sonuç, ağır sonuçlarla karşılaşırlar diye bir çıkış yapmıştı. Zaten biz Türkiye olarak güney komşumuz Suriye'deki yaşanan o kargaşanın e, e, tablosunu, ağır bilançosunu biz günden güne yaşıyoruz. E- ekonomik olarak da yaşıyoruz, insani boyut olarak da yaşıyoruz. E, Türkiye'ye gelen göçler var. Türkiye'de terör e, üstlenip e, onlar işte eğitimler verilip lojistik destek sağlanıp Suriye'de savaşmaya gidenler var. Ve işte Reyhanlı gibi yaşadığımız olaylar söz konusu. Daha geçtiğimiz hafta içerisinde sınır kapısında El Nusra'nın kontrolündeki bölgeden Türkiye'ye patlayıcı yüklü araçlar e, sokulmaya çalışılırken e, yakalandı. E, dolayısıyla olası bir savaşın En büyük zararını, olası bir müdahalenin en büyük zararını görecek olan Türkiye'dir, biziz. Dolayısıyla bölgede bir kere ciddi bir dirençle karşılaşacak. İran sizin belirttiğiniz gibi sert bir tutum aldı. Irak merkezi hükümeti buna çok ciddi bir tutum aldı ve bunun karşısında yer alıyor. İsrail tabii kendi güvenliği açısından bu müdahaleyi müdahalenin yapılmasına çok taraftar görünmüyor. Çünkü o da İsrail'in de Suriye'nin de belirttiği gibi olası bir müdahalede hedef haline gelecek ülkelerden bir tanesi. Ama burada Orta Doğu'da bir kan gölüne çevirecek bir müdahalenin söz konusu. Tabii bunun daha kötü senaryosu da Türkiye'nin de bu müdahalenin içerisine girmesi, hava saldırısına destek vermesi, onun ötesinde işte çeşitli e, kalemşörlerin de dillendirdiği karadan e, olası bir müdahalenin e, den söz ediliyor. Bu Türkiye açısından büyük bir felaket. Türkiye'nin zaten bir buçuk yıldır ciddi sonuçlarını yaşadığımız bu Suriye'deki gelişmelerin çok daha ağırını, çok daha büyüğünü gerek e, güney sınırımızdaki illerimizde gerekse toplam olarak Türkiye'de yaşayacağımız anlamına gelir. Orta Doğu'da en fazla Türkiye'yi etkileyecek bir e, kalkışma, bir çaba olur bu. Buna e, zaten Türkiye halkının önemli bir büyük bir çoğunluğunun buna karşı çıkmasının temel sebeplerinden bir tanesi de bu. Biz İşçi Partisi olarak e, iki bin on bir yılından bu yana Suriye ile yaşanan bu gelişmelerin karşısında Türkiye-Suriye kardeşliğini vurgulayan eylemler gerçekleştirdik. on altı Eylül iki bin on ikide büyük bir e, miting gerçekleştirdik. Daha sonrasında e, kadın örgütümüz, Öncü Kadın Örgütümüz orada bir miting gerçekleştirdi. Yine bu hafta sonunda orada e, demokratik kitle örgütleri ve e, diğer siyasi partilerle ortak e, Türkiye-Suriye Kardeşlik Platformu ile bir e, tavır açıklayacaklar. Dolayısıyla Türkiye'yi ciddi anlamda etkileyecek bir e, gelişmedir bu.
Biraz farklı yorumlardan da yola çıkarak Türkiye içini nasıl etkileri biraz daha açmanızı isteyeceğim. Ee, şimdi haberin daha e, rüzgarı esmeden doların fırlama e, sıyla ilgili, piyasaların alt üst olmasıyla ilgili borsa aşağıda e, dolar iki nokta sıfır yedilere e, bulundu ki hatta o iki marjından pek e, ineceğe de benzemiyor. En önemli psikolojik sınırdı finans piyasaları açısından. E, ekonomik olarak Türkiye'yi nasıl etkiler? Bir diğer yorum, Ee, özellikle Amerika'nın iki yıl boyunca Türkiye ve benzeri ülkelerle e, Suriye üzerinde gerçekleştirdiği politika başarılı olamadı. Direkt müdahalesinin de özellikle bu ülkelerdeki iktidarları da e, silip atacağı ya da çizdiği o e, argümanla konuşuluyor. Buna yönelik de nasıl bir değerlendirme yapmak istersiniz?
Tabii Türkiye özellikle bu son dönemdeki, son bir haftadaki bu Suriye'deki e, savaş çığırtkanlığı, iktidar e, e, makamlarından gelen savaş çığırtkanlığıyla aslında çok ciddi bir ekonomik sıkıntı içerisinde. Dolar bugün iki liranın üzerinde ve birçok müdahaleye rağmen iki liranın altına düşürülemiyor. Faizler çift haneli rakamlara ulaşmış durumda. Tabii bunun doların yükselişinin Türkiye açısından şöyle bir e, sıkıntısı da var. Şimdi geçmiş dönemlerde de dolar yükseldiği zaman Türkiye ciddi krizlere giriyordu. Fakat burada Türkiye özellikle şu son on yıllık A K P'nin ekonomi politikaları nedeniyle Türkiye'de üretim, yani sadece ithalatta e, Türkiye'nin sıkıntı çekmesi anlamında değil, ihracatı, ithalatı, Türkiye'deki üretimi ve bunun halka yansıması, doğalgazdan benzine kadar tutun da diğer tüketim mallarına kadar yansıması ciddi bir ekonomik kriz. Zaten e, bu Amerika'nın e, Merkez Bankası'nın açıklamasından sonra piyasalarda e, olağanüstü bir yükseliş olmuştu. O sıcak para, A K P'yi bu, bu kadar süre ayakta tutan sıcak para e, düzeni, sıcak para rejiminde karaya oturduğunda e, biliyorduk. Şimdi bu, bu tür savaş çığırtkanlıklarıyla e, Türkiye'nin gündemini buralara yoğunlaştırarak, böyle bir kamuoyu oluşturmaya çalışarak, bu üstü örtülmeye çalışılsa da Türkiye ciddi bir ekonomik krizde, yani olası bir müdahale olmasa da Türkiye ciddi bir ekonomik krizde. Tabii böyle bir müdahalenin çok daha ağır e, sonuçları olacaktır Türkiye açısından. Ekonomik e, krizimizi daha da derinleştirecek. Çünkü Türkiye, e, Türkiye'deki ciddi iktisatçıların da belirlediği üzere zaten Eylül-Ekim aylarında ciddi bir ekonomik darboğazın içerisine girecekti. Bunu daha da ağırlaştıracak bir e, bilanço olacaktır. Tabii Amerika'nın bölge e, bölge ülkelerinde yeni stratejisi taşeronlar aracılığıyla bir takım e, müdahalelerde bulunmasının da bir başarısız olduğu e, herkes tarafından kabul gören bir şey. Fakat e, zaten bakın Amerika'nın yaptığı açıklamalarda da şu, daha şey açıklamalar yapmaya başladı. İşte hedefimiz rejim değil. Şimdi orada yürüyen bir iç savaş diye tarif edebileceğimiz bir durum var ve bu bir buçuk yıl süren bu müdahalelerde, bu saldırılarda, Suriye'nin içerisinde yapılan saldırılarda Suriye devleti ciddi başarılar elde etti ve onları tasfiye etme noktasına e, gelmişti. Şimdi bu hava müdahalesiyle e, Suriye'deki o sağladığı hakimiyeti tekrar bozmak ve Suriye'deki kaosu, kargaşayı daha da derinleştirme yönünde bir çabası var. Ha bunun e, işte taşeron olarak değerlendirdiği ülkelere yansıması ne olur meselesinde Amerika tabii ki e, Türkiye'de A K P iktidarı aracılığıyla bir takım politikalar üretmeye çalışıyor ama sadece Suriye meselesinde değil, bütün e, girişimlerde, bu açılım meselesinde de, yeni anayasa meselesinde de e, A K P iktidarı Amerika'nın kendi önüne koyduğu e, ödevleri yerine getiremiyor. Fakat burada e, şunu söylemek için e, erken bir e, şey olduğunu söylüyoruz. Çünkü umudunu hala e, A K P'nin, e, Amerika'nın A K P'yi ve Tayyip Erdoğan'ı çizmesi üzerine e, bir takım senaryolar üzerine e, bina inşa edenler e, bulunmakta, siyaset yapıcılar bulunmakta. Bunu buralara bel bağlayarak, buralara güvenerek değil. Çünkü şu anda Tayyip Erdoğan'ın oynadığı rolü oynayacak bir alternatif Amerika üretebilmiş değil. Ve e, Türkiye'de de artık, Orta Doğu'da da böyle, Türkiye'de de böyle artık Amerika'nın belirlediği iktidarlar dönemi geride kalıyor. Bakın Irak'ta Amerikan işgali altında seçim kazanmış olan Maliki bugün Amerika'nın müdahalesinde hava sahamızı kapatırız, biz bu müdahaleye karşıyız diye ve Amerika'nın e, yarattığı tahribatı adım adım e, tasfiye etmeye çalışan ve Irak'ın kuzeyindeki yapıyı da kontrol altına almaya çalışan bir politika izliyor. Türkiye'de de e, durum böyledir. Haziran'da muazzam o Türk milletinin ayağa kalkışı ve Eylül'de bu e, ayağa kalkışın daha da yükseleceği, onların o sonbahar, Eylül sendromu diye tarif ettikleri aslında uyguladıkları politikalara karşı Türk halkının vereceği tepki artık önümüzdeki dönemde e, Türkiye'de ve bölgede iktidarları Amerikan tarafından belirlendiği, Amerika'nın e, yönlendirmesiyle tespit edildiği, belirlendiği dönemi geride bırakmış durumdayız. Dolayısıyla biz e, gözümüzü şuralara dikmemiz gerekiyor. A K P iktidarı biliyorsunuz daha önceki dönemde Tayyip Erdoğan açıklamalar yapmıştı. Aslında bu Suriye'ye saldırı meselesi kendi iktidarıyla da alakalı bir mesele. Demiştik ya Esad gidecek ya ben gideceğim. Esad direniyor. Direnişinde de başarı elde ediyor. Türkiye'de A K P'ye ve Tayyip Erdoğan iktidarına karşı muazzam bir tepki yükselmiş durumda. Bu tepki önümüzdeki günlerde daha da yükseleceğe benziyor. Bu e, ekonomik krizin de bu işe dahil olmasıyla birlikte daha büyük eylemler, daha büyük etkinlikler, emek hareketinin de dahil olduğu büyük mücadeleler e, bekliyor ve Türkiye'de bir iktidar değişikliğini sağlayacak olan Amerika'nın Tayyip Erdoğan'ların, Abdullah Güller'in üstünü çizmesi değil, ayağa kalkacak bu halk hareketinin e, Tayyip Erdoğan'ları deliğe süpürmesi. Çünkü e, hatırlarsanız Cüneyt Sapsu Amerikalılara demişti ki işte bu adamı kullanın, deliğe süpürmeyin. Şimdi o süpürge milletin elinde. Dolayısıyla milletin gücünü seferber etmek, milletin iradesini seferber etmek ve ona önderlik etmek önümüzdeki süreçte Türkiye'de e, iktidarın belirleyecek olan e, yoldur, Amerika değildir.
Muhalefet açısından nasıl bir süreçteyiz? Ee, onu da sormak istiyorum size. Muhalefet doğru yerde duruyor mu? Ve buradan yola çıkarak e, İşçi Partisi e, Türkiye Suriye kardeştir ve savaş çığırtkanlığına e, son e, diye adlandırabileceğimiz e, bir kampanyalar silsilesi yapıyor. İllerde bu anlamda nasıl çalışma yapacaksınız? E, az önce siz de söylediğiniz otuz bir Ağustos'ta e, sanıyorum bir e, geniş ölçekli toplantı söz konusu. E, bu süreçte e, bütün partilere ve elbette ki Türkiye soluna nasıl bir çağrınız olur?
Şimdi bakın burada şöyle bir yaklaşım var. Bir kere ciddi bir yalan olan kimyasal silah kullanıldı meselesinden hareketle işte Suriye'ye müdahale edilebilir e, diye bir açıklaması vardı Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu'nun. Şimdi bu çok tehlikeli ve çok yanlış bir e, tutum. Burada cepheden Amerikan namına Türkiye'nin özellikle e, Irak'a, e, şey, Suriye'ye sürülmesine kesinlikle karşı hem e, toplumda zaten Türkiye'de e, sokaklarda, alanlarda bir direnç e, inşa etmek hem de mecliste de bir direnç inşa etmek gerekiyor. O bir Mart tezkeresi zamanında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gösterdiği duruşu burada da e, göstermesi gerekiyor. Bunun da böyle olacağı zaten belli. Sadece muhalefet partileri açısından değil, A K P'nin kendi içerisinde bırakalım e, ana muhalefet partisini, Milliyetçi Hareket Partisi'ni, e, B D P'yi, A K P'nin meclisteki grubu içerisinde bile bu müdahaleye karşı ciddi bir tepki olduğunu ve bunu da bypass ederek işte meclis kararı gerek olmadan bir oldu bittiyle bu işi gerçekleştirmeye çalışıyor. Burada biz muhalefet partilerine şu çağrıyı yapıyoruz. Gelin bir kere şu e, saldırı girişimine karşı, Suriye müdahale girişimine karşı, çünkü bu Türkiye'yi kan gölüne çevirecek, Türkiye'yi kaosun içerisine daha da sokacak e, bir e, olaydır, bir müdahaledir. Buna karşı kararlı bir duruş göstermeye, gerek mecliste gerekse e, sokaklarda, meydanlarda, alanlarda buna karşı kuvvetli bir direnç göstermelerini e, istiyoruz. Buradan bu tutum belirleyici olacaktır. Bu tutumu e, esas almak gerekmektedir. Orada Esad bir vatan savunması yapmaktadır. Teröristlerine karşı, Amerika'nın e, teröristlerine karşı, Amerika'nın yönlendirdiği teröristlere karşı bir mücadele yürütmektedir. Mesele bu kadar açıktır. Onun karşısındaki kuvvet işte o insan kalbi yiyen, ciğer yiyen, küçük çocukları sokakta infaz eden bir gericilik ve emperyalizmin maşası durumundaki kuvvetlerdir. Burada safı net olarak belirlemek gerekmektedir. İşçi Partisi olarak biz zaten bir bu şeye karşı partimizin yaptığı açıklamalarla bu süreçte bu Türkiye-Suriye kardeşliğini ön plana çıkaran ve bu hava saldırısına ve Türkiye'nin bu saldırıya dahil olmasına gerek hava e, kuvvetleri aracılığıyla ya da karadan bir müdahale Türkiye'nin saldırısına e, müdahil olmasına İşçi Partisi olarak biz karşı çıkacağımızı açıkladık. Tankları mı sürmeye çalışıyor? O tankların önünde İşçi Partisi olacak. Buna izin vermeyecek. Buna izin vermemek bugün Türkiye'nin e, bir kaosa sürüklenmemesini, Türkiye'nin ayaklar altında kalmamasını sağlayacak olan kuvvettir. Dolayısıyla e, bu yönde eylemlerimiz e, bulunmakta. E, Yarın Adana'da İncirlik Hava Üssü'nün üstünde bir açıklama, orada gerçekleştirecek bir eylemimiz bulunmakta. Ankara'da Dışişleri Bakanlığı önünde o A K P iktidarının o savaş çığırtkanlığına karşı milletin tepkisini göstermek üzere bir eylem gerçekleştireceğiz. Tabii bu süreçte şu da çok konuşuldu. İşte NATO kapsamında işte bu görev, bu saldırı, bu müdahaleyi gerçekleştireceğiz diye söylüyorlar ve bunda da İzmir'deki NATO karargahının merkez olarak kullanılacağı yönünde, işte İncirlik üssünden kalkan uçaklarla falan bu operasyonun gerçekleştirileceği yönünde girişimler, çabalar olduğunu görüyoruz. Türkiye'nin NATO süreciyle birlikte şu son yaşadığımız olayda şunu da gösterdi. NATO ile birlikte Türkiye kendi komşularına, kendi ülkesine, dolayısıyla Türkiye'ye yönelik bir araç haline getirilmeye, Türk ordusu bir araç haline getirilmeye çalışılıyor. Burada Türkiye'nin NATO üyeliğinin de sorgulanması ve Türkiye'nin NATO'dan çıkması da gündemde. Bunun için İzmir'de de bir e, oradaki karargahın kaldırılması ve or, karargahın önünde de bir protesto eylemi gerçekleştirilecek. Başta belirttim, Hatay'da, Türkiye'nin bütün şehirlerinde de buna karşı eylemler gerçekleştireceğiz. E, otuz Ağustos Zafer Bayramı e, önümüzde e, var. Biliyorsunuz Türk ordusunun ve Türkiye'nin yurtseverlerinin Ergenekon, Balyoz gibi e, tertiplerle e, cezaevlerinde e, tutsak tutulduğu bir dönemde, işte mahkumiyetlerin verildiği, idam hükümlerinin verildiği bir dönemde işte orduyu baskı altına almak, orduyu tamamen teslim almak, Türkiye'de yurtseverliği tamamen teslim almak. Ne için? İşte rahat bir şekilde Türk ordusunu Suriye'ye sokabilmek, Irak'a, İran'a düşmanlık yapabilmek ve Amerika'nın çıkarlarında Orta Doğu'da değerlendirebilmek için. Biz Türk milleti ordusuna sahip çıkıyor sloganıyla, o ordu millet el ele tam bağımsız Türkiye sloganıyla bütün yurttaşlarımızı da Ankara'da saat onda Hipodrom'daki e, Zafer Bayramı kutlamalarına katılmaya çağırıyoruz. Bu milletin ordusuna sahip çıktığını ve bu ordunun da bu Mehmetçiğin de bir Amerikan hesabına, yabancı bir güç hesabına, onların hesabına gidip Suriye'de ya da başka bir ülkede dökülecek kanının olmadığını haykırmaya davet ediyoruz. Ordumuza sahip çıkmamızı, çıkacağımızı ilan etmeye çağırıyoruz. Eylem programımız bu şekilde. otuz Ağustos'ta saat onda Hipodrom'da buluşacağız ve oradaki törenlere katılacağız. Yine Ankara'daki Demokratik Kitle Örgütlerinin de düzenlediği akşam saat on dokuz otuzda da Güven Park'ta bir meşaleli yürüyüş gerçekleşecek. Ona katılacak. Parti olarak tüm Türkiye'de otuz Ağustos'ta bu benzer eylemler, yürüyüşler ve eylemler gerçekleştirilecek. Ankaralı yurttaşlarımızı da otuz Ağustos'ta bekliyoruz.
Hipodromun önünde buluşmaya. Yarın da bütün Ankaralı yurttaşlarımızı yine sizin aracılığınızla saat on beşte Dışişleri Bakanlığı'nın önüne bekliyoruz ve bu savaş çığırtkanlığına karşı bu milletin sesini, bu milletin tepkisini göstermeye davet ediyoruz.
E, son olarak hazır sizi yakalamışken başkentte e, milli bir hükümet nasıl kurulur sorusuna yanıt aranıyor. E, buna yönelik olarak da e, yine değerlendirmenizi almak istiyorum. E, son anketlerde de bu arada belirtelim yine e, İşçi Partisi'nin e, yükselte geldiği oyları e, arttırdığı gözlemleniyor. Yani böyle bir süreçte e, nasıl bir yol haritası olarak e, değerlendirmede bulunuyorsunuz? E, neler söylemek istersiniz bu konuyla ilgili?
Evet. Tabii İşçi Partisi'nin gerek anketlerde o çıkan oy oranı, aslında o oy oranı onun çok çok daha üzerinde olduğunu biliyoruz. Toplumun içerisine aldığımız mesajlar, yürüttüğümüz çalışmalarda insanların bize tepkisi ve e, örgütlenme ağımızın gelişmesinden bunu tespit edebiliyoruz. Biz İşçi Partisi olarak Halkçı Belediye, önümüzdeki yerel seçimler açısından Halkçı Belediye e, sloganıyla e, yerel yönetimler seçimlerinde kendi adaylarımızı belirleme sürecindeyiz. Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndan ilçe belediye başkanlıklarına, belediye meclis üyeliklerine, muhtarlıklara kadar adaylık sürecimiz devam ediyor. Aday adaylarını tespit sürecimiz devam ediyor. Bunun da ötesinde sizin de belirttiğiniz gibi partimizin resmi politikası olarak belirlediğimiz bir matematik, A K P iktidarını alaşağı edecek ve Türkiye'yi bu iki bin işte yerel seçimler, Cumhurbaşkanlığı seçimi ve genel seçim sürecinde A K P'yi ciddi bir darbe indirecek olan e, formülasyon İşçi Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin ortaklığı, daha doğrusu bütün e, bu eksende bütün milli kuvvetlerin ortaklığı A K P karşısında e, ortak adaylarla çıkması yönünde de çalışmalarımız devam ediyor. Fakat milletimizi de seçeneksiz değil. Biz şu anda bu çalışmalar bir yandan yürümekle birlikte İşçi Partisi olarak da Halkçı Belediye, mafya tarikat, gladio sisteminin, rant sisteminin değil, halkın e, esas e, söz sahibi olduğu, e, yerel yönetimlerde söz sahibi olduğu bir anlayışla kendi adaylarımızı da tespit aşamasındayız şu anda. Bir yandan da e, burada e, yaptığımız görüşmelerle, çeşitli e, temaslarımızla da bu birlikteliği nasıl sağlarız noktasında görüşmelerimiz devam ediyor.
Sayın Yılmaz, çok çok teşekkür ediyorum Ankara stüdyomuzdan yayınımıza katılıp sorularımızı yanıtladığınız için efendim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Efendim İşçi Partisi Ankara İl Başkanı Sayın Osman Yılmaz Ankara stüdyomuzdan.